Günaydın arkadaşlar. Şöyle beslenmemi aldım ve kütüphaneye gidiyorum. Ee, yaklaşık bir kırk dakika kadar gideceğiz kütüphaneye. Bugün böyle günümü sizin için vlog halinde çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hava sıcak ve yani şu an güzel. Ee, kuşlar cıvıl cıvıl. Ve bu havada güzel bir piknik yapmak varken biz ne yapıyoruz? Tabii ki kütüphaneye gidip ders çalışıyoruz. Çünkü neden? Çünkü on dokuz yaşında yaptığım bir tercih yüzünden. Olsun, şikayet yok. Bugün pozitif bir gün. Bugün hayatımda ilk defa bir soru bankası bitireceğim. Ve bu beni birazcık heyecanlandırıyor. Umarım biter tabii bugün. Yani planlamama göre bugün bitiyor. Bakacağım. Şimdi kütüphaneyi size göstereceğim. Böyle içi o kadar güzel ki. Ee, kampüs havası var. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Evet, bakın girişi böyle. Çok güzel değil mi? Tabii daha burada bir şey görmediniz. Şöyle yürüyelim bakalım. Şöyle buralarda müzeler falan var. Burası bir kültür sanat, e, kültür sanat fabrikası. Eski tekel fabrikası aynı zamanda. Şöyle. Şurada kahve dünyası var. Arka tarafta da Simit Sarayı var. Umarım yer bulabilirim. Çünkü dokuzda açılıyor. Saat on. ona geliyor yani. Ve yer bulamama ihtimalim var şu an. Bakın. Hop. Gidelim bakalım. Yani kütüphane saat dokuzda açılıyor. Saat dokuz kırk beş ve kütüphanede yer yok. Çünkü İzmir'de adam akıllı kütüphane yok. Şöyle girişte birkaç tane şu tarz masa buldum. Burası biraz karanlık ama aşırı mutsuzum şu an. Evet arkadaşlar, gittim. Kütüphanede yer yoktu. Sonra ben ne yaptım? Şimdi kütüphanede bir mola sistemi var. Eğer e, o mola süresini geçerseniz bu bir masa tutmaya giriyor ve görevliye söylediğinizde e, kaldırabiliyorlar eşyayı. Ben de bekledim çünkü çok fazla tutulmuş masa vardı. Bu arada kahvaltımı yapıyorum şimdi. Şu şekilde ay. Şöyle kahvaltım. Ben de söyledim ve yani süresi geçmişti çünkü. Kendime bir masa buldum. Burası kurtlar sofrası arkadaşlar. Maalesef yapabileceğim hiçbir şey yok. Öyle. Şimdi kahvaltımı yapıp koşa koşa tekrar gidiyorum kütüphaneye. Bahçe çok güzel. Arkam şöyle. Şöyle çimlere oturdum.
Bye bye. Kahvaltıya misafirim var. Pis pis pis. <laughs> Peynir verdim ona, peynir yiyor. Nana. Çatalımı düşürdüm ya. Ee, saat şu an iki buçuk. Ben kütüphaneye geleli dört buçuk saat oldu. Ee, kronometremde de yani ders çalıştığım zamanda üç saat. üç saattir de ders çalışıyorum. Şu an için iyi gidiyor. Verimli geçiyor yani. Durum bu. Şimdi gidip devam edeceğim. Saat şu an dört kırk iki, on altı kırk iki ve ben şu ana kadar beş saat, tam olarak beş saat ders çalıştım. Ee, hapşuracağım. Ay. Bahçedeyim diye herhalde şey oldu. Ee, verimli geçti. Ben bayağı verim aldım. İşte her gün uyanıp erkenden kütüphanede yer bulmam gerekiyor her günü böyle geçirebilmek için ama bilmiyorum yapabilir miyim? Yemeğimi yiyip gidiyorum. Görüşürüz. Evet, tam olarak sekiz saattir kütüphanedeyim ve beş buçuk saat çalıştım. Yani, e, tam olarak ders çalıştığım süre beş buçuk saat ve sekiz saattir kütüphanedeyim. Şimdi kütüphaneden çıkış yapıyorum. Eve geldim. Ee, en son kütüphaneden çıktığımda video çekmiştim. Şimdi artık günün kapanışını yapıyorum. Yani ben ders çalışmaya devam edeceğim daha ama videoyu burada kapatıyorum bugün. Ee, size bahsetmiştim kütüphaneye giderken. Ee, bugün ilk defa bir soru bankası bitireceğim hesaplamalarıma göre diye ve bitirdim. Bu soru bankasını bitirdim. Buradaki bütün dersleri de bitirdim. Ee, buradaki bütün dersler yaklaşık otuz iki soruya tekabül ediyor A G S'de. Zaten seksen soru var. Aşırı motiveyim bu yüzden bugün. Ee, umarım bundan sonraki süreçte de bu şekilde ilerlerim ve bir tane değil on tane, yirmi tane, otuz tane, e, kitap bitiririm sınava kadar. Öyle işte. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın.